Neden ağlıyorsun? Ağlama lütfen.
Lütfen bırak ağlayayım Nandi. En azından senin yanında ağlayabiliyorum. Annem, büyük annem, herkes o kadar korktu ki Nandini. Bir de ben ağlarsam moralleri iyice bozulur. Nandi, televizyonda köprünün çöktüğü ve Kunal'ın arabasını öyle görünce sanki her şey bitmiş gibi hissettim. Ben oraya nasıl gittim bilmiyorum Nandini. Hiçbir şey bilmiyorum. Tek hatırladığım Kunal'a bir şey olsaydı, ona bir şey olsaydı.
Lütfen söyleme öyle. Kunal'a bir şey olmadı. Ha? Bir şey olmadı.
Nandi, Nandi, herkesin önünde güçlü davranıyorum.
Öyle değil mi?
Ama gerçeği anca sana söyleyebilirim. Ben Kunal'sız yaşayamam Nandini. Ben onsuz yaşayamam.